Cehenneme girmek de bir hünerdir. Demek ki Cenab-ı Allah seni acıyor, temizlenmek için sokuyor ki huzuruma kabul edeyim diyor. Bir ihsandır cehennem. Anladın mı kıybeti şimdi? Hasan Efendi'nin aleyhinde değil. Ona eşek gıybeti denir. Eşek gıybeti de denmez. Lügat yoktu öyle söylüyorum. Eşek çok güzel hayvandır yahu. Bütün vazifesi 15 bin sene evvelki eşek aynı eşekliğini devam ediyor. Sahibi vurur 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 diyor kulağını çeker. Keser bir şey demez zavallı. Ne mahkemeye müracaat eder de bir şey eder de bir şey eder de bir şey. Mahkemeye müracaat etmeyeceğini bildiği için o eziyeti yapıyor zaten o kuluna. Eziyet yapan da yarın mahkeme yoktur diye inkar eden adamdır. Onun için kimseye eziyet etmeyiniz cemaat. Sineği bile öldürmeyin. Fareyi bile öldürmeyiniz. Mecbur kal. Efendim hemen atlar o deminki dediğim herif. Kullum muzuru yük dedim. Her muzuru çiğ et. Öldür. Sana sinek muzur. Çünkü üstünde senin oğlum yağ var da konuyor. Bende yağ yok. Bana konmuyor. O halde benim için mızır değil. Hangi mızır? Allah'ı zikirden, Cenab-ı sallallahu aleyhi ve sellemi tahattürden alabilecek herhangi bir şey mızırdır insan. Pancar yetiştirecek Mehmet Efendi neymiş? 30 dönüm pancar, 80 bin lira para alacak. Efendim köstebekler yiyor, git köstebekleri kütür kütür kütür. Ne yesin bunlar? Babanın tarlası mı orası? 70 ton pancar çıkardı. Yese yese bu köstebekler 3 tonunu yer be birader. Ne yesin onlar? Hayvan herif. Sen Ya Rabbi ben bu tarlayı ekiyorum, bilmem ne oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Bunlarda rızıklar da var. Sen bunu böyle düşünürsen köstebekler utanırlar senin tarlana gelmeye. Ha bu köstebek hikayesi de gıybettir. O halde marifet dediğimiz şey, nefsin kara perdesini kalp aynasından açmak ve onu temizlemekle olur. Bak gözlük. Aha. Aha böyle olur. Nasıl açıyor bunu? Ho ho'la açılıyor mu? Açılmıyor. Bak elle açılıyor. Bir yardım lazım. O halde senin içini de açmak için bir insanı kamil lazım. Bak hareket lazım. Birisinin eline gireceksin. Şöyle ovacak seni. Korkma, ezilmezsin elimde. Pireyi al eze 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 yine uçar pire.
O zaman insanda gizli hazineler görünmeye başlar. Cenab-ı Allah diyor ki, bak benim yüzümün nurundan onun ruhunu yarattı. Ben Allah'tan, müminler de benden diyor Peygamber. Ben bir gizli hazineydim diyor Allah bir hadisi kutsi'de. Zatıma irfan duygusunun, zatımdan irfan duygusunun taşmasını istedim diyor. Bundan anlaşılıyor ki insanı marifet için yarattı. Yani irfan sahibi olmak için yarattı. İşte kalbin sırrı dedikleri şey budur. Kalp sırrı denilen şey budur. İrfan sahibi olmak için de ilim tahsil etmek lazım. <coughs> İlimler Cenab-ı Peygamber'in buyurduğuna göre ikidir. Kalpte olan ilim, ilmi batın, ilmi ledun, batın ilim. İkincisi dilde olan ilim. Dilde olan ilim Allah'ın kulları üzerindeki hüccetidir. O halde buna varabilmek için insan önce şer'i bilgiye muhtaçtır. Bu şer'i bilgiyle, yani şeriattaki emirlerle, şu şöyle olacak, yalan söylenmeyecek, böyle olacak, namaz kılınacak, kimsenin ırzına yetim malı yenmeyecek, bunlar hep şer'i bilgidir. Bu ilimle sıfat aleminde Allah'ın zatına ait bilgiler tahsil edilir. Allah'ın huzuruna gideceğiz. Buradaki bilgiler nasıl tahsil edilir? Eğer bu tahsili yaptı mı, bundan sonra batın alemine sıra gelir. Bu tahsili yaptı mı, cehennem yoktur sana. Ne diyor? Ya mümin geç cehennemin nurun ateşimi söndürüyor. Kafirler bu ilmi tahsil etmediği için, münkirler onun için cehenneme gidecek. Cehennemde ateş ilmi tahsil edecekler. Kendiliğinden okumayana tokatla, zorla okuturlar oğlum. Ha bu, cehennemin esası da bu. Sen bu ilmi tahsil edeydin, edepsizlik yapmazdın.
Yoksa efendim hırsızlık yapmışsın, bilmem efendinin falancının kolunu kesmişsin. Cenab-ı Allah seni gel ben de senin kolunu. Yok efendim yok. Aha bu ilmi tahsil edip de kendi gözlüğünü huh yedirmediğin için. İçinde Cenab-ı Allah sana senden yakın. Ona hürmetsizlik yaptın. Ondan, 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 ondan. Kafanı aç, kafanı aç. Yobazlığı bırakın ağlar. Bundan sonra da batın ilmine gelir. Bu ilimle de marifet aleminde Hakka irfanın tam kendisi teşekkür eder.